Bu çocuğun kafası maalesef kırmızı bir balon. Evet, yanlış duymadınız. Onun balondan bir kafası var ve ismi Metto Balon Kafa. Koca balon kafası dışında o aslında hepimiz gibi sıradan, normal bir çocuk. Fakat eskiden başına gelen bir olay, onun Metto Balon Kafa olmasına sebep oldu. Metin adındaki bu çocuk bir gün ormanda kaybolmuştu. Ve o sırada, dünyayı incelemek için orada bulunan balon kafalı uzaylılar tarafından kaçırıldı. Onu dünyaya geri bıraktıklarında, kafası tıpkı uzaylılarınki gibi kırmızı bir balona dönüşmüştü. Hem Metin'in kendisi, hem de onu bu haliyle gören diğer insanlar, onun balon kafasına alışmakta zorlandı. Balon kafalı birini görmek alışılmadık olmalıydı. Arkadaşları ise artık Metin'i aralarına almıyor. Onunla dalga geçiyorlardı. Hatta ona Metto Balon Kafa ismini takmışlardı. Ama bu isim ileride herkes tarafından çok sevilecek, Metto'nun Maceraları serisinde Metto herkes tarafından sevilen, çok başarılı, herkesin tanıdığı ünlü birisi haline gelecekti. Metto Balon Kafa'nın maceraları için takip edin.